Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, sen de bu masalı dinlemeye başlamışsın. Bir zamanlar, o geçmiş zamanlarda bir zamanlar İstanbul'un kalbinde dev bir akvaryum varmış. Bu akvaryumun içinde annesiyle birlikte yaşayan tatlı, cesur, meraklı bir yunus yavrusu varmış. Yavru Yunus'un ismi Emre'ymiş. Emre diğer yunuslardan farklı, bitmek bilmeyen sorular sorar. Etrafındaki dünyayı daima anlamak istermiş. Merak edermiş Emre. Bir gün Emre annesiyle sohbet ederken sorular sormaya başlamış. Anne, neden insanlar akvaryuma geliyor? Neden bize gülüyorlar, neden bize el sallıyorlar diye sormuş. Annesi sakin bir şekilde cevap vermiş. İnsanlar bizi izlemekten keyif alıyorlar. Çünkü bizden öğrenecek şeyleri var. Mesela takım çalışması, sevgi, dostluk. Bunların hepsini insanların öğrenmeye ihtiyacı var demiş. Emre'nin aklına bir fikir gelmiş. Öyleyse biz onlara daha fazlasını gösterebiliriz demiş. O gün Emre arkadaşı Pırıltı ile birlikte akvaryumun en derin köşelerine gitmeye karar vermiş. Pırıltı Emre'nin en iyi arkadaşıydı. Sessiz ama dikkatli bir yunustu. İkisi birlikte gizli bir tünel keşfettiler. Tünelin ucunda kimsenin daha önce görmediği küçücük bir odacık vardı. Burada rengarenk mercanlar ve çeşit çeşit balıklar vardı. Emre herkese bu güzellikleri göstererek akvaryumun ne kadar özel bir yer olduğunu insanlara kanıtlamaya karar verdi. Emre şöyle dedi. Bu gizli odayı insanların da keşfetmesini sağlamalıyız. Bunu bir ekip olarak ikimiz birlikte yapabiliriz. Pırıltı biraz endişeliydi ama Emre'nin cesareti ona güven verdi. Emre ve Pırıltı bu görev için diğer yunusları da davet ettiler. Ancak herkes ilk başta bu fikirden pek de hoşlanmadı. Ya insanlar bu odayı mahvederse dediler. Bu sırada Emre cesurca söz aldı. Birlikte hareket edersek her şeyi başarabiliriz. İnsanlar bizden ne kadar öğrenirse biz de onların bize saygı göstermelerini o kadar sağlarız dedi. Diğer yunuslar Emre'nin enerjisi ve kararlılığından etkilenerek bu plana katıldılar. Bir gün Emre arkadaşlarından biri olan Gölge'nin bir köşede sessizce durduğunu fark etti. Gölge bazen sinirlenir ve diğer yunuslarla anlaşamazdı. Hatta bazı yunuslar onun arkasından huysuz gölge derlerdi. Emre onun yanına gidip sakince konuştu. Gölge, sen neden üzgünsün? Gölge önce cevap vermedi. Dedi. Seninle konuşmak istemiyorum. Emre gayet sakindi ve gölgeye yardım etmek istiyordu.
Hadi gölge, benle konuşabilirsin. Her Yunus'un bazen canı sıkılabilir. Hatta biliyor musun, bazen bana da huysuz diyorlar. Hadi gel, gel bana anlat, neyin var? Gölge, bazen kendimi yeterince iyi hissetmiyorum dedi. Emre onu dikkatlice dinledi ve şöyle söyledi. Biz burada bir takımız. Hepimizin birbirine ihtiyacı var. Eğer yardıma ihtiyacın olursa biz hepimiz sana seve seve destek oluruz. Bu konuşma gölgeyi rahatlattı. Bugüne kadar kendini bu dev akvaryumun içinde yapayalnız zannediyordu. Sanki kimse onu anlamıyor. Hatta onu görmek bile istemiyorlar diye düşünüyordu ve üzülüyordu. Bu yüzden huysuzdu. Bu yüzden daha da yalnız oluyordu. İşte Emre'nin sözleri ona ilk defa yalnız olmadığını hissettirdi. Demek ki akvaryumda onunla birlikte hareket etmek isteyen, onunla oynamak isteyen, onu seven diğer yunuslar da vardı. Öyleyse o da onlara merhaba diyebilir ve belki de onları dinleyebilirdi. Ne de olsa Emre sadece gölgeyi dinlemişti. Bu yetmişti gölgeye. Masal bu ya. Burada tam da sana sesleniyor Emre. Ve Emre sana soruyor, diyor ki, sen de bazen kendini arkadaşlarının yanında yalnız hissediyor musun? Hatta belki de bazen huysuzluk yapıyor musun? Eğer seni dinlediklerini bilseydin, nasıl hissederdin kendini? Hadi biraz düşün. Dalgaların sesi düşünmene yardım etsin ve dalgalardan sonra sen kendi cevabını bulmuşken bu masalda kaldığı yerden devam etsin. En sonunda Emre'nin planı hayata geçti. Yunuslar insanlar için büyük bir gösteri hazırladılar. Gösteride sadece muhteşem hareketlerini değil, aynı zamanda birlikte nasıl çalıştıklarını, birbirlerine nasıl destek olduklarını da gösterdiler. Gölge her zamanki gibi bir yerde saklanmamış, bu gösteride başrolü almıştı. Kendiyle gurur duyarken arkadaşları onun desteklediği, onun yanında oldukları için de çok mutluydu. Bu gösteri o kadar etkileyiciydi ki akvaryumu izlemeye gelen çocuklar birbirleriyle daha iyi anlaşmaya, tıpkı yunuslar gibi birlikte hareket etmeye karar verdiler. Herkes takım çalışmasının ve arkadaşlığın ne kadar güçlü olduğunu fark etti. Emre bu başarının ardında gururla annesine döndü ve şunları söyledi. Anne, biz yalnızca yunus değiliz biliyor musun? Biz aynı zamanda büyük bir aileyiz. İnsanlara dostluğun, sevginin ve birlikte olmanın gücünü gösterdik. Ve böylece bu hikayeyle birlikte Emre'nin cesareti ve kararlılığı sayesinde sadece akvaryumda değil, tüm dünyada insanlık dalgalarca dalgalarca yayılarak birbirlerine daha hoşgörülü olmaya başladılar. Birbirlerini dinlemenin, birbirlerini duymanın, birbirlerine fırsat vermenin ne kadar önemli olduğunu anladılar. Ve işte hikayenin sonuna doğru geldiğimizde Gökten düşer üç elma. Elmalardan biri bütün Emrelere gelsin. Elmalardan ikincisi bütün Yunuslara gelsin. Üçüncü elma ise bu masalı başından sonuna kadar dinleyen bütün çocuklara gelsin.